Bir mum tamamen alev alacak şekilde yapılır, o yok edici anda alevin gölgesi yoktur. Efsaneye göre, ünlü bilgin Celaleddin Muhammed Rumi, bir ders verirken ona doğru yaklaşan yaşlı bir adam görür. Yaşlı adam kendinden emin şekilde akademik kitaplarının anlamlarını bilip bilmediğini sorar. Sinirlenen Rumi, onlar senin anlayamayacağın bir şey, diye çıkışır ve aniden kitaplar alev almaya başlar. Adam, şaşkın Rumi'ye bakarak sadece, sen anlayamazsın, diyerek uzaklaşır. Bu adam Rumi'nin dünya görüşünü değiştirecek olan Tebrizli Şems'ti. Şems, Rumi'nin dünya görüşünü dönüştürecek bir figürdü. Şems'in öğretilerinden ilham alan Rumi, dünyanın en ünlü şairlerinden ve mistik filozoflarından biri haline gelecekti. Türkçe ve Farsça eserlerle konuşulan dünyada büyük bir ses uyandıracaktı. Rumi, bin iki yüz yedide Afganistan'ın Belh şehri yakınlarında doğdu ve çocukken, daha prestijli bir pozisyon bulma umuduyla, bir vaiz ve mistik birisi olan babasıyla birlikte Anadolu'ya göç etti. Şems'in gelişine kadar, Rumi Konya'da İslam hukuku alanında saygın bir alimdi. Sufizme, İslam içinde Tanrı'nın sevgisini deneyimlemeye odaklanan mistik yola baş koymuştu. Ancak yerli halk bu konuda pek az ilgiliydi. Bu durum, otuzlu yaşların sonlarında Şems'in hayatına girmesiyle değişti. Hukuk ve teoloji üzerine akademik çalışmalar yaptı ama bu çalışmaları nihai hedefine giden yolda onu yönlendiren yol kenarında mumlar olarak görüyordu. İlahi sevgi deneyimi yoluyla ruhunun Tanrı ile yeniden birleşmesi gerektiğini düşünüyordu ve Farsça şunları yazdı. Aşk öğrenmede değil, bilgide değil, sayfalarda veya kitaplarda değildir. İnsanların sözleri nereye giderse gitsin sevenin yolu bu değildir. Tasavvuf, yüzyıllardır İslam ibadetinin bir parçası olmasına rağmen, bazı sufilerin coşkulu dans etmekten şiir yazmaya kadar uzanan uygulamaları muhafazakar dini seçkinler tarafından hor görülüyordu. Rumi Şems'in etkisiyle Sufizmi giderek daha fazla benimsedi. Şems'in aniden ortadan kaybolmasıyla birlikte öldürüldüğüne dair şüpheler oluştu. Rumi bu gidişin acısını şöyle ifade etti. Bizi ışında bir mum gibi yıkadı, ince havada kayboldu, bizi terk etti. Rumi Sufizm'den uzaklaşmak yerine onu ritüel haline getirmişti. Dersler, şiirler ve nesir yoluyla dinini vaaz ederek daha tutkun hale geldi. Şems geri gelmiyordu, o artık kendisini güneşin ışığını yansıtan ay gibi görüyordu.
Mistik hallere girdiğinde bugün ünlü olduğu sözlerin çoğunu içeren Divan-ı Şems'i yazdı. Bu eser yalnızca kaybolan akıl hocası Şems için değil, yaratıcı Tanrı'ya da yoğun sevgi dolu duygular ifade ediyordu. Zaman geçtikçe Rumi şiirlerinde yoğun duygular hissetti, olgunlaştı, artık kendini Şems-i yansıması olarak değil bir feneri olarak görüyordu. ellili yaşların başında Rumi ilahi coşkulu ifadelerinde başkalarına onu kendilerini keşfetmeleri için rehberlik edecek Mesnevi'yi yazdı. Şiirleri karışık ve katmanlıydı, anlaması kolay değildi. Bunları içerisinde İslami dini metinler, Arap ve Fars edebiyatından fikirler ve alıntılar içeriyordu. Bir hikayede, Leyla ve aşkı uğruna deliren Mecnun'un iyi bilinen karakterlerini çağrıştırır. Rumi'nin versiyonunda, kral, Mecnun'un Leyla'nın eşsiz güzelliği üzerine düşündüklerini duyduktan sonra onu görmeyi talep eder. Ancak Leyla geldiğinde, güzelliği Mecnun'un övgülerine kıyasla sönük kalır. Buna karşılık, Leyla şöyle cevap verir: "Ben Leyla'yım. Sorun, senin Mecnun olmaman." Rumi için aşkı deneyimlemek, kalbini Tanrı'nın tüm yaratıklarına açmak, her şeye ve herkese Mecnun'un Leyla'ya baktığı gibi bakmak demekti. Bu şekilde romantik aşkı, ilahi hayatın daha küçük ölçekte bir ifadesi olarak gördü. Rumi'nin ölümünden sonra, öğretileri etrafında Mevlevi Sufi tarikatı kuruldu. Bu tarikat hala Türkiye'de varlığını sürdürmektedir. Şiirleri ve diğer yazıları, İslam dünyası genelinde kopyalanmış ve yayılmış, Fars şiirini şekillendirmiş ve on dokuzuncu yüzyılda Batı'ya tanıtılmıştır. Nesiller boyu eserleri okunmuş ve yeniden okunmuş, tercüme edilmiş ve yeniden yorumlanmış, dünya çapında hayranlar toplamıştır. Rumi'nin sözleri belirli tarihi bağlamını ve İslami dünya görüşünü yansıtsa da, birçok kişi için mesajı evrensel görünmektedir. Aşk yolunda kalbini kaybettiysen, vakit kaybetmeden bana gel. Ben yenilmez bir kaleyim.